Baktığımızda şu en son malum Lübnan'la İsrail hali hazırda aralarında savaş hali olan, kara sınırı belli olmayan iki ülke, ama bunlar deniz sınırları konusunda anlaşmaya varmışlardı. O yüzden zaten çok fazla şu anda itişip kakışmıyor açıkçası Lübnan. Zaten Lübnan hükümeti Hizbullah'tan ben söz istedim çok da fazla karışmasın diye demişti. Şimdi burada o sınırları da görüyorsunuz. Yani Lübnan ve İsrail'in üzerinde anlaştığı münhasır ekonomik bölge sınırlarını da görüyoruz. Hani şöyle baktığımız zaman Eray Hocam biraz da bu savaşın niye çıktığını da anlıyoruz değil mi? Gazze'nin de burada nihayetinde payı var ama şu anda siz aktaracağınızı söylemiştiniz. Şurada aşağıdan girdi görünüyor. Buradaki refah sınırını kontrol altına aldım, çok büyük başarı kazandım falan diyor. Şu büyük o göç çizgimizde 100.000 kişinin aktarılmak istediği bölge. Yani şuraya sıkıştıracaklar. Ne diyorsunuz? Nasıl bir operasyon? Çok da büyük değil diyorsunuz.
Şimdi demin Netanyahu söyledi aslında, yani bir kapsamlı operasyon demedi.
Aha.
Refah sınır kapısına askerlerimiz bayrak dikti dedi. Yani burada nereden girdikleri önemli. Görüntüleri de izledik çünkü. Şuradaki sınır hattına, yani Mısır sınırına paralel devriye yolu var.
Evet.
Dikkat ederseniz de zaten tanklar ve zırhlı araçlar kol düzeninde intikal ederek bu yolu kullanıp buradaki Refah sınır kapısına yaklaşık 6-7 kilometre derinlikte buraya ulaşmışlar.
Evet.
Bunun dışında mesela doğu bölgelerinden içeriye girme yapıldığına dair bir bilgi alamadık. Şurada var. Burada tek yönlü bir tugayı sokmuşlar. İsmi de var.
Evet.
Ama şuralardan bir giriş konusunda bir teyit gelmedi.
Doğru. Doğru.
Yani burada aslında Amerika'nın da dediği gibi noktasal cerrahi bir operasyon. Neresi? Refah sınır kapısı. Peki refah sınır kapısı olunca o zaman ne oluyor bu? Bu kapsamlı bir harekat değil. Tek yönlü noktasal bir operasyon askeri açıdan.
Yani ilk defa doğru mu söylüyor?
Evet, ilk defa doğru söyledim.
Peki.
Yani, hayır, şimdi işte burada şimdi şöyle düşünün.
Böyle kalır mı?
Tabii çok sayıda havadan bombardıman vesaire olunca ya biz de dedik ya acaba gerçekten bir kapsamlı operasyon mu var?
Daldı mı?
Yani çok rasyonel değil. Bakın dikkat edin, bir gün sürdü, bir gün sonra durdu. Gece İsrail heyeti Kahire'ye gitti. Görüşme tam da görüşmelerde belli bir aşama kaydedilmişken buna başlatıldı. Dolayısıyla bunu bir askeri operasyondan ziyade masada Hamas üzerindeki İsrail'in pazarlık gücünü arttırmak için yapılan noktasal bir operasyon şeklinde ifade etmek daha doğru olur.
Pazarlık gibi mi? Pazarlık. Düşünmek lazım.
Ben baştan beri söylüyorum. Yani buraya girmesi İsrail'in büyük zayiatlar vermesine sebep olur. Şimdi Netanyahu ne yapıyor? Bir taraftan masaya gidiyor ama öteki taraftan da refaha saldırdım diyerek aslında noktasal bir operasyon yaparak Kabinedeki radikallerin gazını alıyor. Yani iki yönlü bir şey var burada.
Anladım.
Hem gidiyor, onlar diyor ki gitme, Refah'a saldır.
Hem gidiyor.
Diyor ki hem Refah'a da saldırdım, susun, aha oraya da gidiyorum. Yani dolayısıyla sizi de dinledim ama evet, dolayısıyla bu önemli bir ayrıntı.
Ya bunda evet.